Sayın Genel Başkanım, MESS'in değerli başkanı, Türk Metal Sendikası'nın değerli yönetim kurulu üyeleri, değerli konuklar, metali oya gibi işleyen, çeliği büken, Türk Metal'in yürekli, azimli yiğit kadın emekçileri, 26. Kadın İşçiler Büyük Kurultayı'na hoş geldiniz. Elvan, Fatma, Güleydan, Leyla Çiçek, Özlem, Meyse, Leyla Yalçın. 7 Mart 2017 günü bu salona gelmek için yola çıkan ancak o elim kazada hayatlarını kaybeden sevgili kardeşlerimiz, sizleri unutmadık, hiçbir zaman da unutmayacağız. Ruhlarınız şad, mekanlarınız cennet olsun. Sayın Genel Başkanım, değerli konuklar, sevgili arkadaşlarım. Bu yıl Covid-19 nedeniyle sınırlı bir katılımla ve az sayıda etkinlikle kutlayacağımız büyük kurultayımıza başlıyoruz. Konuşmalara geçmeden önce sizleri dünyada kadına en büyük değeri veren, Türk kadınının yolunu, bahtını açan büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları, ülkemizin bağımsızlığı uğruna can veren tüm şehitlerimiz, kazada kaybettiğimiz 7 kardeşimiz ve erkek terörüne kurban verdiğimiz tüm kadınlarımız için saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'na davet ediyorum.